Alo diyelim. Alo.
Alo.
Hoş geldiniz. Ne güzel. Bugün hep izleyicilerimiz erkek. Bizi o kadar mutlu ediyorlar ki.
Alo.
Efendim buyurun, günaydınlar.
Hayırlı, günaydın efendim, hayırlı günler.
Hayırlı günler, buyurun.
Hocamla görüşecektim ablacığım ya.
Buyurunuz.
Buyurun.
Ben bir oğlan var da ellerinizden öper. Çocuğum 23-24 yaşına geldi. Tek başına bir yere çıkamıyor. Cesaretsizlik var yani çocukta. Askerliğine bile gidemiyor. Gittiği zaman yani ben bir işe gönderiyorum. Kendim inşaatçıyım. Şuraya git dediğim zaman mümkün olmaz. Ölse tek başına çalışamaz. Şehir içinde, Nazilli'de oturuyorum, Aydın'da.
Hı hı.
Şehir içinde tek başına gidip gelemiyor.
Evet.
Evet.
Ne yapmam gerekir? Hocamdan bir fikir alacaktım.
Şimdi öncelikle çocuğunuz için geçmiş olsun diyelim.
Evet.
Aydın'daki izleyicimize Aydın'a selamlar, kendisine, çocuğuna selamlar. Tüp bebek ve gebelik programındasınız ama hocamız bu konuda size nasıl bir yönlendirme yapacak? Kısırlığı konuşuyoruz biz tüp bebek ve gebelik programında. Hocam bu izleyicimize nasıl bir öneriniz olacak?
Kabaca baktığımızda tabii sosyal fobi gibi çocukta olan, evet dediğimiz bir sıkıntı olabilir.
Sosyal fobi. Evet.
Bu açıdan tabii ilk etapta görüşmesi gereken oradaki bir psikiyatrist, oradaki bir üniversitede veya eğitim araştırma hastanelerinden psikiyatri bölümü olan bir yerde bir kere bu çocukla görüşme yapılması.
Ne?
Orada tabii doktor sadece konuşmayacak. Görünüm, başka bir genetikle ilgili bir sorun var mı? Acaba bir genetik yapıya bağlı mı bu böyle gelişti? Yoksa tamamen çocuğun psikiyatrik düşüncelerine bağlı böyle oluyor. Bir ona bakılsın. Benim ilk etapta önereceğim bir tam teşekküllü hastanede psikiyatri ile başlaması.
Evet.
Zaten oradaki meslektaşlarımız görünce değerlendirmesini yapacağı için de bu burada hangi bölümün daha uygun olacağını da tavsiye edeceklerdir.
Evet. Evet hocam buyurun, bu izleyicimiz için ne diyoruz?
Evet.
Yani az önceki birden fazla tedavisi olup başarısızlıkla sonuçlanan izleyicimiz için.
Evet, tedavi sonucu olmayan, şimdi geçen programda da konuşmuştuk. Biz tıbbın %80'ini sebebini bulabiliyoruz. Geri kalan %20'sinin maalesef henüz çözülmemiş. Buna bağlı olarak da bu %20'nin içerisinde neler olabileceği bilmediğimiz konular. Bu izleyicimizde bizim zaman zaman bu tür tarz hastalarımız oluyor. Nedir bu hastalar? İşte geliyor bir kez yapıyor, iki kez yapıyor, beş kez yapıyor, olmuyor. Tamam diyorsunuz hastaya, yani olmuyor. Siz artık yani Uygun olunca, isteyince yaptırın. Bunu hırs yapıp da yaptırma şeklinde düşünmeyin. Biraz kendinizi rahatlatın bir 3-5 ay.
Bir de vücudun değil mi hocam? Biz bayanların vücudunun onun hazır mı olması lazım?
Evet. Ya öyle bir şey var.
Yani hani öyle de duyuyoruz öyle o şekilde.
Yani gerçekten evet.
Deniyor deniyor olmuyor. Ama bir süre sonra kendiliğinden gebe kalıyor.
Aynen öyle. Evet.
Vücut herhalde hazır olması gerekiyor bunun için.
Kesinlikle. Biraz önce dediğimiz gibi psikiyatri konuları gerçekten burada çok etken. Bunu dediğiniz gibi deniyoruz, deniyoruz. Hastayı bazen bu çünkü 3-5 ayı biz özellikle de hastaya veriyoruz.
Hı hı.
Çünkü hasta bazen o kadar istiyor ve o kadar odaklanıyor ki bu işe. Vücut düzenli çalışamaz duruma geliyor. Ve bu hastalarda başarısız oluyoruz.
Hı hı.
Hasta bakıyoruz hiçbir şeyi yok. Geliyor, yaptırıyor, gönderiyoruz. 3-5 ay dinlenin diyoruz. O arada kendi kendine gebe kalıyor. Yani bunlar gördüğümüz vakalar. Bu izleyicimizden bizim tavsiyemiz, yaşı çünkü 33 eşinin, daha genç yaşta, bir kere küsüp 8-10 yıl ortadan kaybolmaması. Bu hastalarda en büyük risk, 3-5 kez deneyip olmayan hastalarda 20'li yaşlarda ya da 30'lu yaşların başında arayan izleyicimiz gibi benim artık olmayacak deyip bakıyoruz 10 yıl yok hasta ortada. Ya 42-43 yaşında bir tekrar deneyelim gibi geliyorlar. Bu sık başımıza gelen bir konu. Lütfen böyle yapmasınlar. Tıp her gün gelişiyor. Bunu önümüzdeki 2-3 yıl içerisinde takibe devam etmeleri, ancak şu şekilde devam etmek, bunu işte kredi alarak, borç harç, büyük bir sıkıntıya, strese girerek, hep bunu düşünerek değil de ya canım tamam bizim önemli bir sıkıntımız var, tamam olmuyor bizde.
Evet.
Biz bunu yapalım ama yani ya olursa olur artık yani 7-6 kez denedim olmadı.
Hı hı.
Yani bunu biraz daha rahat yapmalarını istiyoruz hastalardan. Yani bunu bu kadar odaklanmadan biraz rahat yaparlarsa bu daha iyi olur çiftler açısından.
Stres hocam peki.
Stres faktörünü azaltma açısından evet.
Stres kısırlık yapar mı?
Yapar vallahi. Yalancı gebelik dediğimiz 9 ay gibi dışarıdan bakıyorsunuz kadına, gördüğüm vaka olmasa gerçektir.
Evet. Bu gerçek midir? Hep duyuyoruz yani yalancı gebelik, kendimi gebe gibi hissettim, bulantım var, karnım şişiyor.
Evet.
Bu gerçekten olası bir şey midir?
Ya Zeynep Kamil'de asistanken ben yani öyle bakıp da ya 9 ay falan deyip daha sonra yalancı gebelik çıkan vaka vardır.
Hı hı. Evet. Ay, çok ilginç.
Yani şok edici bir durum. Yani inanamazsınız. Kadının karnı gerçekten 9 ay büyüklükte. Bir geliyor, bir ultrason yapıyorsunuz, bakıyorsunuz yok yani uterus minicik uterus orada.
Hiçbir şey yok.
O yüzden psikiyatri çok önemli. Bir kere işe buradan başlamak. Bu tekrarlayan başarısızlıklarda da bir değerlendirme gene şemamız var bizim. Nedir bu? Bir kere rahimin içerisine bakmak.
Hı hı.
Yani ultrasonda gözükmeyen, rahimin içerisinde çok Bir yapışıklık olabilir. Rahmin içerisinde polip dediğimiz yapılar olabilir. Hidrosalpinx dediğimiz tubalarda iltihap olabilir. Bunlar da tekrar tekrar gebeliği engelleyen faktörler olabilir. Bu izleyicimizde eğer bunlar yapılmamışsa, yani tekrarlayan implantasyon başarısızlığı altında bu izleyici değerlendirilmediyse bir kere bundan başlaması çok önemli.
Hı hı.
Bu da dediğim gibi önce histeroskopi dediğimiz yöntemle acaba bizim ultrasonda göremediğimiz rahmin içinde, rahmin çevresinde, tüplerde, başka bir yerde bir sıkıntı mı var?
Evet.
Buradan başlamak her zaman tekrarlayan gebelik başarısızlıklarında veya implantasyon başarısızlıklarında bizim için altın kural oldu histeroskopi.
Hı hı.
Bunu tavsiye edeceğim bir de.
Evet, onun için ekstra olarak da gene sizden danışmanlık almasını öneriyorsunuz.
Aynen.
Hocam son dakikalar arkadaşımız da toparlamamız noktasında bizi uyarıyor ama bir de erken menopoz bir izleyicimiz de daha önceki yayınlardan da bize ulaşıp sordu.
Evet.
Çok erken yaşlarda maalesef ki 20'li, 25'li, 30'lu belki hep ama biz bildik ki 45-50 yaşlarda annelerimiz, anneannelerimiz erken değil, bilakis çok fazla çocuk doğurup hala doğurganlık yaşı 40-50'ye gelip devam etti.
Hı hı. Devam edenler var.
Ama son dönemlerde maalesef ki bu menopoz yaşı çok erken bir yaşa indi. Bunun altında yatan sebepler nelerdir diye bu izleyicimizin de sorusuna yanıt bulmak istiyorum. Buyurun hocam, akabinde de toparlayarak bitirelim.
Evet. Evet. Şimdi genç yaş menopozları oluyor. Bu hastalarımızda biraz önce söz ettiğimiz diyabet gibi, guatrla ilgili, Hashimoto tiroidi ile ilgili guatr tipleri de sık görüyoruz.
Hı hı.
Genç yaşlarda bizim gördüğümüz erken menopozlar daha çok otoimmün dediğimiz, yani kişinin kendi dokusuna, kendi vücuduna silah üretip saldırmasıyla ilgili bir süreçtir.
Hı hı.
Burada ne oluyor? Bakteriye, mikroba, kızamığa karşı ürettiği silahların fazlasını bayan kendi yumurtalıkları için üretiyor ve bu silahlar gidip yumurtalıklara saldırıyor, onu fonksiyon yapamaz hale getiriyor.
Hı hı.
Bunu yumurtalıkta yaparsa erken menopoz, guatr'da yaparsa tiroid hastalığı. O yüzden tiroid hastalarına da biz aman diyoruz, gençken başvurun, guatr'ı kontrol altına alalım.
Evet.
Bir de diyabet, pankreasa da saldırırsa diyabet oluyor. Ama erken menopozların geç yaş, yani 40 yaşlara göre avantajı var. Çünkü bu hastaların bir kısmında bu süreç düzelir düzelmez tekrar yumurtalıkların çalıştığını görebiliyoruz.
Evet.
Bu %20'ye de yaklaşıyor, yani 5 tane 6 tane kadından birinde tekrar başlayabiliyor.
Hı hı.
Yalnız genç yaş hastanın biz oturup yine biraz önce dediğim gibi 8-10 yıl nasılsa benim tekrar başlayacak gibi algılanmasın, %80 %90 başlamaz. Bize başvursunlar.
Bir de menopozu teşhisini nasıl konmuş? Yani basit bir testle mi konmuş?
Evet, o da önemli.
Evet, kaç aydır adet olmuyor?
Hı hı.
Yumurtalıkların durumu nedir? Çünkü gene bizim ülkemizde olan tedavilerde benim gördüğüm, izlediğim bizzat 117 FSH, ki FSH biliyorsunuz 20'den sonra kesin başarısızlık, 50'den sonra yapmayın diyoruz tüp bebek.
Hı hı hı. Hı hı.
117 FSH'da gebe kalan hasta var. Bu da önemli. Tabii bu yapısal FSH molekülünün farklılıklarından da kaynaklanıyor olabilir. Ancak konu ne olursa olsun muhakkak artık çok yakında her yerde üreme merkezleri mevcut.
Hı.
Böyle programlar çok. Böyle programlardan bize testlerini iletebilip fakslayabilecek imkanlar çok, arayabilecek imkanlar çok. O nedenle genç yaş menopozlarda da muhakkak bir kere bize ulaşsınlar. Artı adetin ikinci günü, adet olmuyorsa herhangi bir gün bize gelip yumurtalıklarını kontrol ettirmelerinde büyük fayda var.
Evet hocam. Bugün de faydalı bilgiler verdiniz bize. Yılda yapılacak, yılda bir kez yapılacak tarama testlerinden mamografi, meme kanserine karşı erken teşhiste önemli bir görüntüleme yöntemi olan mamografiden bahsetti hocamız.
Tarama testi.
Yılda bir kez yapılacak mamografi, yılda bir kez yapılacak rahim ağzı kanserine karşı simir testi hayat kurtarır diyoruz. Erken teşhisin önemine değindi hocamız. Hocam teşekkür ediyoruz katkılarınız için.
Ben teşekkür ederim.
Avrupa Özel Tüp Bebek Merkezleri doktorlarından operatör doktor, kadın hastalıkları ve doğum uzmanı Serhat Partalcı hocamıza teşekkür ediyoruz. Ben sunucunuz embriyolog Nihal Yıldırım. Önümüzdeki hafta Perşembe günü sabah saat 10'da canlı yayında Rumeli TV ekranlarında Yıldırım Yapı Grubu'nun sunmuş olduğu Tüp Bebek ve Gebelik programına hepinizi bekliyoruz. Çocuksuzluk artık bir kader değil. Gelin hayallerinizi birlikte gerçekleştirelim. Gelin sizi çocuk sahibi yapalım diyoruz. Avrupa Tüp Bebek Merkezi'ne bekliyoruz. Çıkın gelin.